Evet, gün başlıyor da şimdi astroloji bölümümüz var. Gökyüzüne bakacağız ve astrolog sevgili Özlem Recep bizlerle beraber. Özlem günaydın, hoş geldin.
Günaydın Sedacığım, hoş buldum.
Yine çok hoşsun.
Sen de öylesin. Gökyüzünü aldım geldim.
Yüzler.
Yıldızlar ışıldatsın hepimizi. <laughs> İkimizi de.
Amin, amin. Gerçekten buna ihtiyacımız var. Şöyle bir hazırlık, yeni hafta nasıl geçecek? Ondan önce sevgili Özlem Recep'in anneciği Tülay Hanım'ın bugün doğum günü. Biraz da bir yüzüm ayrı gülüyor bugün.
Evet.
İyi ki doğdunuz Tülay Hanım demek istiyorum. Harika bir evlat yetiştirmişsiniz.
Çok teşekkür ederim Sedacığım.
Mutlu yıllar.
Çok çok teşekkür ediyorum. Anneciğimi de buradan çok öpüyorum.
Doğum günü de kutlu olsun.
<laughs>
Bütün bugün doğum günü olan izleyicilerimizi tebrik ediyoruz. Ne oluyor? Terazi burcu.
Terazi burcu, evet.
Ay, en sevdiğim.
Değil mi? <laughs>
<laughs> En yükselenim terazi. Şimdi Özlemciğim biraz böyle baktım. Gerçekten yeni haftaya başlarken galiba biraz Venüs etkileri görünüyor.
Evet.
Bilmiyorum sen neler söyleyeceksin ama bu haftaya dair şöyle ipuçlarıyla başlayalım. Nasıl bir hafta bekliyor bizi?
Şöyle Sedacığım, para piyasalarıyla ilgili başlarsak eğer ki finansla ilgili.
Harika olur. Gökyüzü hangi mesajları veriyor para piyasalarını?
Evet, hatta geçen hafta söylediğimiz altınla ilgili pik yapacak dedik.
Evet, evet. Kesinlikle.
Çarşı kesti altınla ilgili 5900'lere çıktı.
Rüzgar esti.
Evet.
Çarşıda altın rüzgarı esti.
1974'ten sonra ilk defa olmuş mesela o göksel kombinasyonla birlikte de biz de söylemiştik zaten, tavsiye vermemekle birlikte tabii yatırım tavsiyesi değil.
Evet, tebrik ediyorum seni. Tabii ki hangi mesajlar, hangi yatırım araçlarını destekliyor?
<laughs>
Bunların da aslında ilginç bir şekilde mesajlarını veriyorsun sen. Nasıl oluyor bilmiyorum o yorumların.
Gökyüzü biraz biraz anlatıyor aslında. Çünkü insan psikolojisiyle şekillendiği için piyasalarda biraz psikolojiyle birlikte birleştirdiğimiz zaman biraz öngörüler olabiliyor, çıkabiliyor.
Bravo. Bravo.
Bu hafta için aslında stabilizasyonu korumak çok daha önemliymiş gibi görünüyor.
Hı hı. Hı.
Hani böyle çok uzun vadeli yatırımcılarsak eğer ki bozdurmamak, almamak, belki hani biraz durmak, beklemek iyi olabilir gibi görünüyor. Piyasalar açısından böyle oluşabilecek olan spekülasyonlara da kulak vermemek. Hızlı hareket eden hızlı kaybeder bu hafta. Yani öyle bir enerji alanı var.
Her zaman öyle gerçekten.
Evet ama bu hafta biraz daha temkinli ve dikkatli olunması lazım.
Hı hı. Peki.
Dünya açısından savaş stratejilerinin tam anlamıyla merkezimizde olduğu göksel bir kombinasyon var. Özellikle Perşembe gününe kadarki o enerji alanı biraz böyle yine hani ne olacak, savaşlar devam edecek mi etmeyecek mi, anlaşmalar oluyor ama evet ne olacak der gibi bir enerji alanının gündemde olduğunu söylüyor.
Ateşkesler var, evet.
Ve şu Atlas 3'ye değinmek istiyorum.
Gördün mü haberi? Evet.
Gördüm.
Kuyruk yıldızı mı, uzay gemisi mi?
Evet.
Neler oluyor gökyüzünde gerçekten? Orada sen aklıma geldin zaten.
Evet, tutulma yazımda ben belirtmiştim, anlatmıştım Eylül ayındaki tutulmalarda. Hareketlilik var maalesef ki. Rusya ve Amerika bence bu döngü içerisinde önümüzdeki özellikle Şubat ayı ile birlikte, bak şu an gelişmeler var ama Aralık'ta böyle pik yapacak olan yine bu uzay gemileriyle ilgili olan senaryoları duyacağız ve belki de işte gerçekleşen olayları da göreceğiz.
Şubat ayında ben artık bir kırılım bekliyorum dünyadan. Yani Rusya ve Amerika belki o gizli dosyaları açıklayıp hani insanları alıştırırlar diye düşünüyorum şu uzay sistemleriyle ilgili.
Evet, sürprizler bizi bekliyor.
Enteresan bir, evet öyle bir enerji alanı var.
Peki ya, peki yeni haftada burçları nasıl bir dönem bekliyor?
<laughs>
Çok önemli. Hangi yolculuklar başlıyor? Neler olacak? İstersen başlayalım Koç burcuyla.
Hemen başlayalım sevgili Sedacığım. Koçlar ve yükselen koç burçlarıyla birlikte başlıyorum efendim. Koç burçları yuva ve aile temalarının tam ön planda olduğu bir tema var. Koçlar aslında güvenlik ihtiyaçlarının arttığını seziyoruz biz bu hafta. Yani Koç burcuysanız biraz daha böyle içinize, yuvanıza, ailenize, öz benliğinize döndüğünüz bir haftadan geçeceksiniz. Şöyle bir işi gücü bıraksam mı acaba, biraz kendime mi vakit ayırsam der gibi bir haliniz var aslında bakarsanız. Bu da sizin için zaten son günlerde yapmak istediğiniz konularla ilgili biraz özbenliğinize, içinize çekilirseniz zaten iş hayatınızda da verimi ilerleyen süreçler içerisinde kazanırsınız. O yüzden çok çalıştınız, biraz içe dönme vakti diyebiliriz. Şansınızın zaten olduğu alanlar aileniz, yuvanız, eviniz, barkınız, bunu söylemeden edemeyelim. Sevgili Koç burçları haftanın ortasıyla birlikte özel hayatınızla ilgili olan konularda böyle hani bir anlaşmazlıklar, işte ne olacak ne bitecek derken özel hayatınızı da toparladığınızı görecekmişsiniz gibi görünüyor. Aynı zamanda finansal kaynaklarla ilgili olan konularda da riski atmadan hafta sonunu beklemek sizler açısından çok daha önemli, haberiniz olsun diyelim. Ve hemen akabinde boğa burçlarına gelirsek eğer ki sevgili boğalar ve yükselen boğa burçları özelinde şöyle bir hafta göksel anlamda var. Kısa kısa seyahatler yapacaklar, kısa kısa anlaşmalar yapacaklar, konuşmalar var. Tatil planları varsa, kısa seyahatler varsa, iş anlaşmaları gündemde ise sevgili boğa burcu bu hafta böyle bir trafiğin içerisinde olacakmışsınız gibi görünüyor. Bu iş anlaşmaları özelinde kar eder miyim, zarar eder miyim gibi bir düşünceleri varsa Perşembe gününü beklesinler. Perşembe günüyle birlikte önünüzü biraz daha net görebileceğiniz enerji alanlarının gündemde olacağını söyleyebilirim. İkili ilişkilerinize geldiğimiz zaman özel hayat, boğa burcu varsa ikili ilişkisinde tam anlamıyla net olması gerekiyor.
Özel hayat. Ne diyorsun?
Ve hayatında boğa burcu şimdi bizi dinliyorsa hayatında gerçekten bu kişi doğru kişi mi, yanlış kişi mi diyorsa sevgili boğa burcu haftanın ilk 3 günü öyle testler yap ki hayatındaki kişi doğru kişi mi yanlış kişi mi öğrenirsin. Çünkü Mars'ın bulunduğu, Merkür'ün bulunduğu hat ihanetle ilgili böyle ya da işte karşı tarafın sinsi planları ya da işte karşı taraf istemiyorsa ama istiyormuş gibi duran ilişkiler yok mu Seda? İşte boğa burcu mesela öyle bir ilişkinin içerisinden geçiyorsa Çarşamba gününe kadar anlayacak ama ben gerçekten çok kritik bak çarşamba.
Oo, çok iyi. Düşsün artık maskeler gerçekten.
Aynen, maskeler biraz daha düşüyor ama eğer gerçekten hayatınızdaki kişi sizi seviyorsa, sizi mutlu ediyorsa, başka kendiyle ilgili bir sıkıntısı varsa her şeyi de üstünüze alınmamak lazım. Perşembe günüyle birlikte o ikili ilişkinizdeki hararet daha böyle şey olabilir. Yani hani güzel olabilir. Hak edişi olan ilişkiler devam edecek. Hak edişi olmayan ilişkiler toparlamak gerekirse çarşambaya kadar keskin bıçak gibi kırılıyor.
Çok iyi.
İş hayatı için önemli ortaklıklarda gündemdeyse kendinizi aman ha böyle perşembe gününe kadar riske atmayın. Sonra paranız pulunuzla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz diyebiliriz efendim. Ve hemen akabinde İkizler Burcu'na geliyorum.
İkizler çok ilginç. Hislerin cüzdanına yön veriyor demişsin. <laughs> Ne demek bu?
Evet. Yani şöyle, çünkü para enerjisi çok aktifleşecek ciddi anlamda İkizler Burcu'nda.
Ha.
Para, para, para kaynakları böyle işte kariyer alanında çok çalışıyorsa paralar oradan gelecek. Eşinden para gelecek, ortaklarından para gelecek. Bir yerlerden hep böyle para eline attığı yerden para çıkartacağı bir enerji alanı var. Hisleriyle de böyle hareket ederse sevgili İkizler Burcu aslında cüzdanına yön verebilir diye düşünebiliriz. Yani bu ne demek? Önemli projeler, geleceğe dair projeler, bayağıdır böyle eskilerden beri içinizde böyle ahdeyse, hani uhdeyse mi derler, uhdeyse, uhde kaldıysa mesela belki de şimdi atağa geçmek ya da onun böyle altyapılarını oluşturmak, minik minik tatlı tatlı altyapılarını oluşturmak ilerleyen dönemlerde de cüzdanınızı doldurabilir.
Ukde kaldıysa diyorsun.
O yüzden hem hislerinize hem gelecekteki planlarınızı böyle kademe kademe yapmak iyi olabilir gibi görünüyor sevgili İkizler Burcu, haberiniz olsun. Çalışma hayatıyla ilgili aman ha, yeni bir çalışan alacaksanız, çalışmayla ilgili olan projelerde dikkatli olayım, karar vereyim, vermeyeyim gibi böyle soru işaretleri varsa çarşamba gününe kadar siz de dikkat ediyorsunuz. Perşembe günüyle birlikte işe alımlar, işverenler ya da yeni iş sözleşmeleriyle ilgili olan süreçte özellikle cumartesiye kadar olan süreçte perşembeden cumartesiye kadar o iş hayatınızdaki olan konuyu değerlendirebilirsiniz sevgili İkizler Burcu diyelim. Para enerjileri artıyor, iş hayatlarında da fırsatlar var. Daha ne olsun diyelim. Ve hemen akabinde hangi burcumuz? Yengeçlere geliyorum.
Harika.
Evet.
Kendini gösterme zamanı yengeçler.
Evet sevgili Yengeç Burcu, kendini ciddi anlamda gösteriyorsun. Öyle böyle değil. Yani içine kapandın, dertlendin, işte efendime söyleyeyim böyle duygulandı. Evim, ailem, yuvam ya da işte belki bazıları da beraberlikleriyle ilgili ne olacaklarını böyle tam kestiremediler, ne oldu ne bitti. Hatta yalnız hissedenler vardı. Hadi müjde olsun onlara. Yalnız hissediyorsanız tam anlamıyla belki birileriyle karşılaşma enerjisi ya da işte efendime söyleyeyim özel hayatınızda böyle minik minik kıvılcımların olma gibi bir hediye döngüsü sizi bekleyebilir.
Harika.
Hatta bu süreç böyle hem özel hayatlarını hem de kariyer hayatlarını dengelerlerse Ciddi anlamda tüm potansiyelleri toplayabilecekleri bir hafta. Sevgili Yengeç Burcu, bakım yapmak, işte imaj değiştirmek, işte efendime söyleyeyim kendini ortaya koymak, iş hayatında ortaya koymak, özel hayatında ortaya koymak için fırsatlı bir hafta. Bunu iyi değerlendir. Haftanın ortasıyla birlikte para kaynakların senin de artıyor olacak ve şunu söylemek lazım. Haftanın genel enerjisinde ise aşk hayatınla ilgili fırsatlar var dedik. En başta da söyledik. Ama çarşamba gününe kadar sen de birazcık temkinli olsan fena olmaz. Daha doğrusu tüm burçlar özelinde Perşembe ve Cuma'ya kadarki olan Perşembe, Cuma, Cumartesi günkü enerji alanlarını değerlendirmek daha doğru gibi görünüyor.
Muhteşem.
Ve hemen akabinde aslanlara geliyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen aslan burçları özelinde peki bu hafta neler bekliyor? Aslanlar biraz daha içlerine döndükleri bir enerji alanının gündemde olduğu bir senaryo var. Ne olacak? İçsel inzivaları olacak aslan burçlarının. Biraz daha hislerine güvenmeleri gereken, yani bir aslan burcu hislerine güven, hislerin bu hafta seni asla ve asla yanıltmaz. Yani özel hayatında bir karar alacaksan hislerin ne diyorsa o gerçekten doğrudur. İş hayatında bir karar alacaksan hislerin ne diyorsa doğrudur. Bu arada alamadığın, işte mesela ödeme bekliyordur, bir yere borç vermiştir, bir alamadığı bir hak vardır. Aslan burçları bu hafta sanki o enerjilerde alacak ve alamadıklarını geri alacağı güzel bir fırsat olacak gibi görünüyor, haberi olsun diyelim. Aynı zamanda aslan burçları haftanın ortası, haftanın böyle perşembe gününden sonra kendinizi ortaya koymak istediğiniz ne varsa siz de destek görüyorsunuz, haberiniz olsun diyelim. Sadece aile konusunu dengelemek çok ama çok önemli ve kıymetli. Özellikle aile içerisinde rahatsızlığı bulunanlar varsa çarşamba gününe kadar mutlaka onlarla daha iyi ilgilenmek gerekir. Ve evinizin içerisinde çıkabilecek arızalara karşı dikkatli olun. Ve aslan burçları işte prizlere böyle fişleri falan bırakmayın. Evinizde biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli olma vakti. Çünkü Mars'la Merkür kavuşum halinde biraz patlamalar, minik minik riskleri barındırabilir. O yüzden tatlı tatlı söylüyorum.
Tabii ki kazalara da çok güzel.
Evet.
Evet, tatlı tatlı. Tabii temkinli olmak lazım.
Evet, önlem almak lazım.
Devam ediyor muyuz Aslan'dan sonra?
Hemen Başaklara geliyorum.
Başaklara geçelim.
Hemen Başaklar ve yükselen Başak burçları özelinde evet kalabalıkların arasındasınız ve isminizden söz ettiriyorsunuz sevgili Başak burçları.
Harika.
Göksel anlamdaki bu işaretler aynı zamanda hayallerinizi ve ideallerinizi belirlediğiniz her türlü konuyla ilgili sizlere destek veriyormuş gibi görünüyor. Bu konuların tam anlamıyla gerçekleşebilmesi ise bu hafta Cuma günkü enerjiyle, Cuma cumartesi günkü enerji biraz daha sizi destekleyen pozisyonda olacak. Hayallerinizi, ideallerinizi gerçekleştirmek üzere attığınız adımlarla ilgili haberiniz olsun. Ve aynı zamanda gerçek dostluklar oldukça kıymetli sevgili Başak Burcu. Bazı maskeler dostlarınızla ilgili olan konularda düşerken evet bu konuda da artık çevrenizdeki işinize yaramayan, ben biraz öyle söylemek istiyorum.
Eyvah.
Evet.
Kime iyilik etti? Hazreti Ali'nin öyle bir şeyi vardır ya, hani sözü vardır derler, falanca senin hakkında konuşmuş. Hazreti Ali de demiş ki ben kime iyilik yaptım ki ben ona iyilik yapmadım gibi bir sözü var böyle.
Ah, ah.
Hakikaten iyilik yaptıklarınızdan nankörlük bulabilirsiniz. Aman dikkatli olun, onları böyle minik minik ayıklama vaktiymiş gibi görünüyor.
Doğru.
Haberiniz olsun. Hayallerinizi, ideallerinizi gerçekleştireceksiniz. Umutsuzluk yok. Perşembe gününden sonra biraz daha atılım vakti sizler açısından diyelim. Ve hemen akabinde terazilere geçiyorum sevgili Sedacığım.
Harika. Teraziye geldik.
Evet sevgili teraziler ve yükselen teraziler özelinde kariyer hedeflerinizle ilgili olan konularda biraz daha aile gibi benimsediğiniz, stabilizasyonunuzu koruduğunuz, stabil durumunuzu koruduğunuz atılımlar daha iyi olabilir. Yani iş değiştirmek isteyen terazi burçları varsa mevkilerini korusunlar. Mevcut potansiyeldeki olan yani şirketlerinde yükselmek için, yönetimden destek almak için fırsatlarınız olabilir. Aynı zamanda aile işi yapıyorsanız, aile kökenleriyle ilgili bağlantılı bir iş yapıyorsanız bu hafta destekleneceksiniz sevgili terazi burcu, haberiniz olsun. Bu konuyu unutmayın. Çarşamba gününe kadar paranızı aman ha riske atmayın. Çünkü öyle bir kritik noktadan geçiyorsunuz ki yatırım yapayım, iş hayatımı büyüteyim gibi gibi olan düşünceler çarşamba gününe kadar size alarm veriyor. Perşembe gününden sonra hafta sonuna kadar ne yapıyorsanız yapabilirsiniz. Parasal kaynaklarla alakalı hız kazandırmak amaçlı ama giderler, hatta dolandırılmalara karşı da temkinli olun sevgili terazi burcu diyelim. Haberler olsun. Akrepler
Ve akrep. Akrebe torpil yaptıramayacağız. <laughs> Çok az vaktimiz kaldı.
ne kadar kalmış?
Ne kadar kaldı? Hızlıca akrebe geçelim o zaman.
Evet, akrepler ve yükselen akrep burçlarına geldiğimiz zaman biraz daha maneviyatla yön buldukları bir haftanın içerisinden geçecekler.
5.
Sevgili akrep burcu, öyle dualar edin ki, öyle içten dileyin ki, evet bu hafta sevgili Efsun'cum sana da öpüyorum burada.
Efsun.
<laughs> Evet, bu hafta öyle dualar edin ki, öyle dileklerde bulunun ki, hatta öyle yardımlar yapın ki geri dönüşümü mucizelerle olsun sevgili Akrep Burcu. Hakikaten böyle yaptıkları iyiliklerin karşılığını bulacakları bir göksel sembolizma. Aynı zamanda sevgili Akrep Burcu, ruhunu besleyen şeylere yönel diyoruz ama bir o kadar da eğlence vakti gibi de Seda, yani öyle de bir enerji alanı var.
Yani. <laughs>
Acaba doğum günü haftanıza mı yaklaşıyoruz, o yüzden mi oluyor?
Ne yapalım? Doğru, doğru. Başladı şimdiden <laughs> enerji.
Evet, şimdiden sanki böyle o enerji, o kutlamalar falan olabilir. Sevgili Akrep Burcu, böyle sosyalleşeceğin, eğleneceğin bir göksel anlamdaki kombinasyon da var. Hatta flört enerjisi de var sevgili Akrep Burcu. Göksel anlamda destekleyen bu enerji yalnız olanlar için avantaj diyebiliriz. Beraberliği olanlar da kısa ve uzak seyahatlerle ilgili bir karar aşamasından geçecek. Onlar da ruhlarının beslendiği bir döngü olacak. İkili ilişkiler özelinde de artık böyle eskileri yenileri şöyle bir atıp kenetlenme vakti diyebiliriz akrepler özelinde. Ve yaylara geçiyorum.
Yay burcu. Tabii bekliyoruz.
Sevgili yaylar ve yükselen yay burçları özelinde ise Bu hafta finansal kaynakları desteklemek çok önemli. Finansal kaynaklarla ilgili riskli adımlar atmamak çok ama çok önemli sevgili Yay burcu. Özellikle Perşembe gününe kadar borçlanmamaya dikkat etmek, kredi ve faiz yapılandırmaları ile ilgili olan konularda biraz daha temkinli adımlar atmak önemli. Yay burcu belki bir operasyon ya da ameliyat geçirebilirsin. Hukuksal anlamda da miras ve nafaka konuları gündemde olabilirmiş gibi görünüyor. Haberin olsun. Aynı zamanda duygusal dönüşümler ciddi anlamda kapıda. İkili ilişkinde biraz daha böyle kenetlendiğiniz bir döngü yaşayacaksınız. Haberiniz olsun. Bebek bekleyenler olabilir. Bak bu hafta sürpriz bir şekilde de Yay burcu dinliyorsa bizi ve bebek istiyorsa bilmiyorum enerjiler destekliyor diyebiliriz.
Vallahi Özlem diyorsa bence <laughs> hazırlıklı olmakta fayda var.
Evet, hemen akabinde Oğlaklar ve yükselen oğlaklar, ilişkiler, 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 özel hayat, özel hayat, özel hayat diyoruz.
Ve Oğlak burçları.
Oğlak burcu ciddi anlamda merkezinde aşkın var, eşin var, ciddi anlamda beraberliğin var ve bu beraberlik seni mutlu edecek. Eğer ki odağını oraya çevirirsen, yok iş derse Oğlak burcu, işim gücüm ben dersen bilmiyorum kaybedebilirsin. Dikkatli ol. Özel hayatına biraz daha özen gösterme vakti. Hatta Oğlak burcu özel hayatında yalnızsan da bir tanışıklık, bir böyle görüşme, işte efendim tanıştırılma gibi bir enerji alanı gündemde olabilir. Hatta bu kişiyle evlilik döngüsüne sonradan girebilirsin.
Wow.
Hatta şu sıralar tanıştığın biri belki de 2028'de nikah masasına oturacağında biri olabilir. Bu sene olmasa bile diyelim ve kovalara geçiyorum. Sevgili kovalar ve yükselen kova burçları özelinde evet biraz daha hani günlük hayatla ilgili, iş hayatıyla ilgili olan konularda belirsizliklerin bittiği bir döngü ve tempo kovalar özelinde iş anlaşmaları, iş görüşmelerinin netlik kazanacağı ve bunlardan para kazanacakları da bir süreçmiş gibi görünüyor sevgili kova burçları özelinde. Ve aynı zamanda anlaşmalar tam anlamıyla ruhunuzu besleyecek. Günlük hayatınız içerisinde de değişen tempolar size iyi gelecek gibi görünüyor. Bu haftaki gelişen bu enerjileri parasal kaynaklarla ilgili, yani huzurunuz var, rutinleriniz düzene giriyor, iş hayatınız düzene giriyor ve para enerjiniz artıyor. Parasal kaynaklarınızı büyütmeye yönelin. Ortaklı olabilecek olan projelerde kendinizi koruyarak ilerlerseniz özellikle Perşembe gününden sonra atılım yapacağınız konularda çok büyük yükselişler gündeme gelebilir diyorum. Ve balıklar, evet, ama ben yükselen ikizlerim, o yüzden ikizleri dinliyorum.
Evet, Özlem burcuna geldik. <laughs> Bakın, İkizleri dinliyoruz.
<laughs> Evet, söyle.
Yükseleni dinliyoruz. Balık burcu yükselenleri için son birde neler söyleyebiliriz?
Balıklar ve evet sevgili balıklar ve yükselen balık burçları özel hayat. Bak onlarda da aşk hayatları çok gündemde olacak. Özel hayatları gündemde olacak. Balık burçları geçtiğimiz 2 hafta boyunca böyle birazcık üzüldüler, sıkıldılar, ne yapacaklarını bilemediler. Ama tam anlamıyla artık böyle Satürn de balık burcunda, karşıda bir Venüs var.
Biraz olaylardan ders çıkarabildiyse balık burcu, kendi değerini önemseyebildiyse bu hafta o küslüklerin bittiği, işte bu hafta biraz daha birbirlerine kenetlendikleri bir tempo gündemde olacakmış gibi görünüyor. Hatta yalnız olan bir balık burcu varsa tesadüfi karşılaşmalar olacak. Bu tesadüfi karşılaşmalar kalabalık ortamlarda olacak. O yüzden kalabalıkların ortasına girin artık. Hani Satürn'de balıkta aman izole olacağım, tek kalacağım, kimseyle de görüşmek istemiyorum demeyin. Kalabalıkların arasında bekleyen sizi biri var, haberiniz olsun diyelim. Ve aynı zamanda para kaynakları artıyor balık burçlarının. İyi değerlendirin. Spekülatif alanlardan gelen paralarla hediye niteliğinde olabilecek olan değerli konularda gündemde olabilir. Haberleri olsun diyelim.
Harika, çok güzel mesajlar ve gerçekten değerimizi, kıymetimizi anlayalım ama tabii her şey tadında güzel.
Kesinlikle.
Ağzına sağlık, çok güzel mesajlarla yeni haftaya başlıyoruz. OZLEM RECEP, görüşmek dileğiyle.
Canım Sedacığım, görüşmek dileğiyle haftaya gökyüzünle birlikte tekrar geliyorum.
Tekrar bekliyoruz.
<laughs> Evet.
OZLEM Recep'e teşekkür ediyoruz ve artık veda zamanı da geldi ve ben devam ediyorum. Saat başında sizlerle birlikteyiz.